Selam kankalar, ben Levent Turan. Bugün sizlerle birlikte günlük hayatta ne işe yaradığını bilmediğimiz eşyalara bakacağız. Videomuza geçmeden önce aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hadi hazırsanız videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, aslında günlük hayatta bayağı kullandığımız eşyalar var ama bu eşyaların neye yaradığını hiç bilmeden kullanıyoruz veya farklı şeylere yaradığını düşünüyoruz. Ama bu videodan sonra günlük hayatta kullandığımız, hiç farkına varamadığımız eşyaları göreceğiz. Hemen ilkinden başlıyoruz. İlkinde arkadaşlar biliyorsunuz ki berelerin üstünde böyle küçük küçük böyle pomponlar var. Bu ne işe yarıyor? Bu berelerin üzerinde bulunan pomponların sadece aksesuar olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Bu bereler ne işe yarıyormuş acaba? Ben de merak ettim şu an. Bunların tarihi 18. yüzyıla kadar uzanmaktadır. Yani 18. yüzyıl bundan 200 yıl önceye kadar uzanmaktaymış. Bayağı eskiler arkadaşlar. O zamanları hatırlayan var mı? Yoruma yazsın. Fransız denizciler düşük güverte tavanlarına çarptıklarında kafalarını korumak için bu tarz şapkalar giyiyorlarmış. Daha sonra farklı askeri elbiseler de bu şekilde tasarlanmış. Yani hiç farkına varamadığımız bu şeyler aslında insanların kafalarını vurmamak için yaptıkları bir şeymiş. Gerçekten de ilginçmiş yani. Hemen ikinciye geçelim. İkinci de lollipop çubuğundaki delik. Lollipop'u sevenler yoruma bak. Çok severim. Sevenleri de severim. <laughs> Lollipop çubuğundaki bu delik ne işe yarıyormuş? Bu şekerleme çubuklarındaki minik delik sayesinde çubuk şekerlemeye ilk batırıldığında bu delikten içeri giren şekerin çubuğa daha sıkı tutunmasını sağlıyormuş arkadaşlar. Bu da böylesine ilginç bir şey yani. Yani arkadaşlar şöyle, bu lollipop'un altındaki çubuk bu şekere daha iyi tutunsun diye böyle bir şey varmış. Hatta ben oradan böyle hava üflüyordum, böyle yapıyordum. Bunu yapanlar var mı? Vardır mutlaka. Yoruma yazsın. Yoruma yazsın, kaç kişiyiz görelim. Üçüncü, alüminyum folyo kutusundaki delikler. Evet, bu da her alüminyum folyo kutusunda vardır. Alüminyum folyolarınızın siz çekerken kutusunda durması için kutunun köşelerinde delikler var. Tek yapmanız gereken folyoyu çekerken ön ve arka kısmındaki deliklere parmaklarınızı bastırmanız halinde siz folyoyu çekerken folyo kutunun içinde kalacaktır. Ben bunu bilmiyordum. Böyle sürekli arkadaşlar kutuyu çekiyordum, çekiyordum. Böyle hani peçeteyi çekersin ya bak. Burada bu arada peçete masada ne işe yarıyor? Elimi silmek için arkadaşlar. Yani bak başka yemek yiyorum, elimi siliyorum. Çok yemek yiyorum bu aralar ondan. Böyle arkadaşlar yapıyoruz yani, böyle uçup gidiyoruz. Mesela şu an peçete de bayağı açıldı bak böyle. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Ben niye açtım bunu ya? Bilmiyorum ki hiç. Neyse hemen diğerine geçelim. Alüminyum folyo bu işe yarıyormuş. Dördüncüde de meşhur çikolatada bulunan bu deliklerin ne anlama geldiğini biliyor muydunuz? Evet, bu çikolataları bilmeyen yoktur arkadaşlar. Peki bu delikler ne işe yarıyormuş? Bu deliklerde arkadaşlar önlü arkalı iki deliğe iki parmağınızı bastırırsanız çikolatalarınızın kolayca çıkacağını göreceksiniz. Bunu bir gün deneyebiliriz veya siz deneyin arkadaşlar. Eğer ki evde bu çikolatadan varsa bunu deneyin arkadaşlar. Belki başka çikolata kutularında da vardır. Vardır büyük ihtimalle. Hemen beşinciye geçelim. Beşinci de arkadaşlar iç çamaşırının normal bileşeni olarak ek kumaş parçası niye bulunur? Bu hem kadınlarda da hem de erkeklerde olması lazım. Erkeklerde de var diye biliyorum. Kadınlarda da var diye biliyorum. Yani ikisinde de var.
Bu ne işe yarıyormuş? Bunu gerçekten çok merak ediyorum. Bunun bazı nedenleri vardır. Farklı üreticiler tarafından imal edilmiş külot ek kumaş alanına bakarsanız genellikle her iki tarafında gizlenmiş bir dikişle dikildiğini görebilirsiniz. Arkadaşlar bu çok uzun. Ben bunu az önce okumuştum, onu söyleyeyim. Bu büyük ihtimalle arkadaşlar o kısmı böyle ucuz kumaşla mı ne dikiyorlarmış. Onu gizlemek için mi neymiş arkadaşlar? Yani pek de önemi yok aslında ama öyle yapıyorlarmış. Zaten çoğu iç çamaşırında yok, bazılarında var. Yani pek de gerekli midir? Bence gereksizdir. Altıncısı çok ilginç. Altıncı dikiz aynasındaki bu küçük düğmenin ne işe yaradığını biliyor muydunuz demiş. Bunu arkadaşlar ben kendi arabamızda görmedim. Görenler var mı bilmiyorum. Belki yeni arabalarda vardır sadece. Genellikle pek çok cisim asılan bu küçük yer işlevi aslında çok farklı. Aynanızın arka tarafındaki göz alması engelleyicisini aktive ediyor. Gözünüzü rahatsız eden ışık başka yere yansıtılır. Ha, bunu biliyorum ya. Bu hepsinde var galiba. Tamam. Ben de böyle otomatik bir şey sandım da bu hepsinde var. Hatta oraya hep bir şeyler asarız yani. Oraya anahtarlık asarız. Ondan sonra bir sürü şey asarız ya. Her türlü şey asarız yani. Yedinci de arkadaşlar eski pantolonlarda bulunan bu halka. Bu benim bir tane eski pantolonum vardı yıllar önce kumaş. Onda vardı arkadaşlar. Ne işe yarıyormuş merak ediyorum. Bu halkayı kemerin diline geçirdiğinizde pantolonun ön kısmının aşağı sarkmamasını sağlıyormuşuz. Biliyorsunuz arkadaşlar kemeri geçiriyoruz ama kemerden aşağıya düşüyor ya pantolon. Onu engelliyormuş. Yani gayet işlevsel bir şey ama daha önce hiç kullanmadım. Bu pantolonumda vardı ama öyle boş boş duruyordu yani. Bir işe yaramıyordu. 8. de naylon poşetlerin ortasındaki bu delikler ne işe yarar? Yıllardan beri merak ettiğimiz işte o soru. Onları zaten hep koparıyoruz ama ne işe yarıyormuş acaba? Bu delikler poşetleri asmak için kullanılır. Böylece poşetler asılı oldukları yerden kolayca alınabilir. Genelde market ve pazarlarda satıcıların bu şekilde kullandıklarını gözlemleyebilirsiniz demiş. Evet böyle arkadaşlar, hatta böyle çengele falan asılıyor onlar. Ondan sonra oradan direkt bir tane alabiliyor. Mesela direkt kopuyor ya zaten. Direkt alabiliyor. Yani bence de işlevsel bir şey olmuş bu da. 9. da pet şişelerdeki bu disklerin kapağı kolayca açmanıza yardımcı olduklarını mı düşünüyorsunuz? Evet öyle düşünüyorum. Ne olmuş? Eğer öyle düşünüyorsanız yanlışsınız. Vay canına. Bu diskler kapağı kolayca açmamanızı sağlamak için üretilmiştir. Ne alaka ya? Çalkalanmış gaz basınçlı şişeler eğer bu diskler olmasaydı kolayca kapağı açtığınızda patlardı. Dolayısıyla bu disklerle kapağı yavaş yavaş açtığınızda patlama ve püskürtmeyi engellemiş olursunuz. Bunu deneyeceğim lan. O şeyi çıkaracağım. Ondan sonra öyle deneyeceğim. Bakalım ne olacak. Gerçekten merak ediyorum. Ama doğru olabilir. Bu arada sansürlemişler ama Coca-Cola yani. Hani anlıyoruz yani. Bu ne olabilir acaba? Ne acaba ne arkadaşlar? Acaba ne yani? Onda da bu ne lan? Aa bu ne böyle ya? Onu anlamadım. Vallahi onu anlamadım. O ne işe yarıyor anlamadım. Anlayan varsa kızlar anlar belki. Yoruma yazsın. Orada bilgilerinizi bizlerle paylaşın ki biz de bilgilenelim. 11'de kotların üzerinde bulunan küçük metal parçalar, perçinler. Ha var, bunu merak ediyorum. Bence oradan düşmesin diye daha böyle sağlam yapmak için yapılmıştır. Perçinler dikişin tutmayacağı kalınlıktaki kumaşları birleştirmek için kullanılıyor. Evet dediğim gibi. Çünkü kot pantolonlar çok kalın oluyor arkadaşlar. Hani onu iğneyi geçirmeye kalkırsanız geçmez. Hani bu özellikle üst tarafında hayatta geçmez. Onun için kullanılıyormuş. Neyse videomuz bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğenirseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu oluruz. Bugün arkadaşlar birbirinden ilginç şeyleri inceledik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yeni videolarımızda görüşünceye kadar hoşçakalın.